Merhaba arkadaşlar. Bugün Simge Hanım'ın burun piercingini yapacağız. Ortalama bu üç yapıyor herhalde. Değil mi? Evet, üçüncü kez e, kullanıp sıkılıp tekrar çıkartıp tekrar istekli arkadaşlar, isteyen arkadaşlarımızdan. Simge yaş kaçtı?
on dokuz.
on dokuz. Şöyle yandan bir. Evet. Şimdi makası yerleştiriyorum. Hop, bitti. Bu kadardı. Tamam, şimdi yavaş yavaş çıkıyorum. Tamam mı? Bitti. Dur. Ben onu alacağım şimdi.
Yine de acıyor.
Alışmış olman lazım ama şimdi.
Alışmadım.
Tamam. Şimdi çekiyorum. Tamam mı? Hop. Bitti. Sadece topuk kaldı. Şimdi refleks olarak gözden yaş akar. Çok ellemesen istiyorsan. Şimdi yirmi dört saat duş yok. Tamam mı?
Tamam.
Üstüne yatmıyorsun. Darbelerden uzak duruyorsun kesinlikle. Sabah akşam temizliğine dikkat edip kremlerini düzgün bir şekilde sürüyorsun, tamam mı?
Tamam.
Peçete de vereyim, dur. Elleme istiyorsan. Evet, dur. <laughs> Resim alacağım. Sonrası resmini alacağım. Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Simge'yi biraz ağlattık ama yapacak bir şey yok. Şimdi o dövmeye geçecek. O zaman bakayım ne olacak. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.